Number1 TV ekranlarında Abayan'ın Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Ben dayanamayacağım artık. <laughs> Bu ızdırap olmaya başladı benim için. Ben sürprizi buradan söylemek istiyorum. Bu video klibin gerçekten bir özelliği var. Ben söyleyeyim, tam size bıraktım.
Resmi gösterip ifade etmek lazım.
Şimdi ilk olarak resmi göstereyim. Aynı zamanda sizler şimdi görüntüleri de Number One TV ekranlarında seyredebiliyorsunuz. Resim, şu resim gördüğünüz gibi.
Şu ayakta olanı, evet, evet.
Aynı zamanda şu resim. Yani bir
Yani büyük bir kürenin üzerinde o parlak küreler vardır ya. Büyük bir kürenin üzerinde ben işte duruyorum bu şekilde. Ve bir vinç beni yukarıya kaldırdı. Sallanıyorum, sallanıyorum ve şarkıyı söylüyorum bir yana bir yana.
parçanın ismi Git Güle Güle.
Evet. Sonra dün öğrendim ki Jennifer Lopez'in yeni bir klibi çıkmış ve kadın sen onun üzerine çık.
Aynı şekilde sallan.
Onunla oradan öyle in aşağı. O farklı bir şeyini yapmış. Sallanmamış yani. Biz şok geçirdik. Yani bu kadar tesadüf.
Aslında şimdi gerçekten hani normalde siz aslında bu klibi ondan çok çok daha önce çektiniz.
Aylar oldu tabii canım.
Zaten çıkışınızı bununla yapacaktınız.
Yazın başında. Evet.
Ama hani şey derlerdi.
Heh, siz söyleyin Allah aşkına hep.
Evet. Kopya çekmiş.
Heh.
<laughs> Ama değil.
Şimdi öyle diyecekler, tersi oldu.
Gerçekten böyle bir şey değil.
Jennifer lütfen beni takip etme rica edeceğim yani.
<laughs> Aynı zamanda gerçekten özel bir sürpriz ve sizler ilk defa bu klibi bugün Number One TV ekranlarında şu anda zaten seyredebiliyorsunuz. Özel kareler Number One TV ekranlarında ilk defa zaten siz bize bunu verdiniz. Ben teşekkür etmek istiyorum sizlere gerçekten.
Rica ederim. Rica ederim.
Aynı zamanda hızlı bir parça bu. Biraz albümün aslında hikayesinden de bahsetmek istiyorum. 5 yıl aradan sonra gelen bir albüm. Geçen bir televizyon programına konuk olduğunuzda ben de özellikle seyrettim. Çünkü ben sizi çok istediğim için programa gelmenize bakayım dedim hani neler yakalayabilirim. Dediniz ki benim için özel bir albüm. Çünkü bir albümü daha önce çöpe attım, çok içim yandı, çok üzüldüm ama bu albüm gerçekten özel.
Evet, evet.
Şimdi istiyorum ki öncesinde bir video seyredelim biz yine. Sonra bu albümün neden bu kadar özel olduğunu siz bana bir anlatın.
Tamam, tamam.
<laughs> Emre Aydın sever misiniz?
Çok, çok severim.
Aa, süper.
Şebnem de var mı?
Tamam o zaman. <laughs> Şebnem yok ama belki böyle ben bir torpil geçebilirim herhalde.
Şebnem Ferah hastasıyımdır. <laughs> Ay, Emir Aydın'ı da çok beğeniyorum.
<laughs> O zaman Emre Aydın'ın son videosunu birlikte bir seyredelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.